Kamyon, eee hafriyat kamyonu gidiyordu. Motorluyu fark etmedi. Motorluyu altına aldı.
Hı hı.
Motorluyu altına aldıktan sonra motorlu son anda kendisini atmasıyla kurtuldu çocuk. Yoksa motorla beraber ezilecekti. Tabii ki bir facia olabilir. Aynı zamanda e, motoru zaten bir üç metre beş metre kadar da sürükledi altında.
Çocuğun durumu yaralı.
Yaralı.
Yaralı olarak. Sonra ne oldu? Ee, vatandaşlar gelmiş herhalde.
Vatandaşlar geldi. Ambulansı aradık. Ambulans geldi.
Hı hı.
Ee, işte çocuk gene Allah'a şükür bir şeysi yoktu yani. Öyle ağır bir yaralı değildi. Ama son anda kurtuldu çocuk, kendisini son anda kurtardı.
Evet.